Oğlanınız kabul, Cuma'mız Cuma'mız mübarek olsun. Ne kadar da çok sevmiş seni Medine günü Muhammed Nebi sen bu ümmeti Muhammed Nebi Medine yönü Medine gülü Ümmetin son Bayan gülü Selat selam olsun sana Ey peygamber Medine yürü Medine günü, metin sol günü Selat selat Olsun sana Ey Peygamber Ey Yüce Resul Yusuf güzelim senden alınmıştı Medine yüzünü Muhammed beni Senden daha güzel üstünü yoktur günü, Medine yüzünü Muhammed Ne Medine yüzünü Medine günü ümmetin sunmayan günü selat selat olsun sana ey peygamber ey yüce Resul Medine Mayan günü Selat Selam Olsun sağ Ey peygamber Ey yüce Resul Biz ümmetim seni görmeden sevdiğik Medine günü Muhammed nevi. Senin için gözler yaşlar dağıtık Medine günü Muhammed Medine günü Medine günü Ümmetin sormayan günü Selat-ı olsun sana Ey Peygamber, ey Yüce Resul Medine yürü, Medine yürü, Medine son, bayan yürü, sen atsana, olsun sana, ey Pegam.